Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere papaz büyüsü nasıl bozulur onu anlatıyorum. Papaz büyüsü kişiler tarafından yapan ağır bir işlemdir. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde etkileri üzerinizden gidecektir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan her gece ücretsiz yıldızlarma bakımı yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli dostlarım ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi nedir? Sevdiğiniz kişiyle aranızda sıcaklık olmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem çok iyi ve tatlı güzel olumlu sonuçlar getiren bir işlem. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toplağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün sonra her şeyin gidip yoluna geldiğini göreceksiniz. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlarıma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızlar bakım yapıyoruz. Tek şartımız Ercüment Hocam'da takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Boğazladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıya yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.